S S K Bağkur emeklisi başta olmak üzere tüm ihtiyaç sahipleri vatandaşlar da dahil buna, dul ve yetimler de öncelikli olarak yılbaşında ikramiye alacaklar mı sorusu gündemde. Her yıl iki dini bayramda verilen bu ikramiyeler yılbaşında ödenecek mi? iki bin yirmi üç yılı için emeklinin gözü yapılacak ödemelere çevrildi. Bayramlarda emeklilere ve dul yetim vatandaşlara ikramiyeler yılbaşında verilip verilmeyeceği ise sıklıkla araştıran konuların başında geliyor. Milyonlarca emekliye verilen ikramiyeler sadece dini bayramlar, yani Ramazan ve Kurban Bayramı'nı kapsıyor. Fakat mecliste bir önerge sunulduğu takdirde bu önerge onaylandığı zaman otomatikman hem ikramiye artmış olacak hem de yılbaşında verilmiş olacak. Yılda iki kez verilen bu ikramiyeler ilk defa yılbaşında da verilirse eğer yılda üç kez verilmiş olacak. En düşük emekli ikramiyesini iki bin T L olarak bekliyoruz ve dul ve yetim hak sahibi vatandaşlar da dahil olmak üzere bu vatandaşlara ise en düşük olarak bin sekiz yüz ila bin yedi yüz T L arasında bir rakam bekliyoruz. Ramazan ve Kurban bayramlarında, bayramlarında emeklilere ödenen bayram ikramiyeleri genelde bayramdan bir hafta önce hesaplara yatıyor. Peki iki bin yirmi üç yılbaşında, yılbaşından önce bu ikramiyeler tekrardan yatacak mı? Detaylar haberimizde. Konuyla ilgili henüz bir açıklama bulunmaz, bulunmazken ayrıyetten T B M M'de onaya sunulacak teklifin içerisinde yılbaşında da verilmesi beklenen ikramiyeler var. Her, her iki dini bayramda verilen bu ikramiyeler yılbaşında da eğer verilirse emekliler ve vatandaşlar rahat bir nefes almış olacaklar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.